Sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bir de kuzenimle. Evet. Ne düşünüyorsun?
Bir de işim var.
Buraya basalım. Oraya.
Oğlum,
Create game. Create game.
Ben tek ama sen hayır lan. Ben topluyorum.
Tamam. Dur bakalım yazı versen.
Biz de
Ben yazamıyorum.
Beni uğraştırıyor ha. Yazı var.
Ama yazamıyorum. Ne diyor işte?
Oğlum.
Bak kuş buraya da sıçmış.
<laughs>
Buraya da sıçmış.
Oyun buluyor. Adamlar bize atıyor. Lan oha, 4 kişilik oynayacaklarmış.
6. Tamam.
Hı.
Böyle.
Şöyle ben. Ha. Bak kendisi büyük yapıyor.
Bir.
Bu yüksekte değil.
Tamam işte. Geldim. Sonunda Epic Banana.
Hoş geldin. Bana ne A harfi.
O Hamza bak dur, Epic Banana benim A'm yok. A yok benim.
İşte biraz
Hamza bak Epic Banana. A yok.
Ama
Epic Banana. Saklambaç oynayacağız. Hadi. Epic Banana. Aha kim ebemiş? Vallahi oğlum.
oğlum hayır. Haydan siktir değil.
Haydan çıkıyor değil mi? Hay Allah'ım.
Ya.
Bıktım artık.
Ben mi? Benim sesim kısılmış.
Bir kere de katil olsak ne olur yani?
Aha. Vallahi beleş. Ya var ya. Aa. Görüşürüz.
Lan lan.
1, 2, 4, 3, 2.
Oh. <laughs> 3 kişi ölmüş.
Oğlum. O. Kim? Kim o?
Neden diyorlar? He. Oğlum ben görmedim. Adamı görmedim. Adminde adamı görmedim. Yanında birileri vardı. Polis.
Green sus diyor. Yeşil sus.
Yeşil.
Self.
Sus değil. Şüpheli. Yeşil. Yeşil mi? Yeşile mi versin? Ben yeşile verdim.
Ben de yeşile verdim.
Oğlum ya.
<laughs> 4 kişi.
<laughs> Oğlum ne olmuş?
Hamza pembe.
Bize 9 kişi veriyorlar.
<laughs> Tabletin üstü top tozlu var ya.
Boşver senin telefon ekranı.
Bizim arkadaşın ekranı öyle bir kırık ki telefon rahmetli olmamış hala.
Arkadaşlar siz görmezsiniz ama
Öyle bir gidik yani.
ekran içinden çıkmış. Yani koruma ekranı çıkmış. Ama öyle böyle değilmiş.
Duruyor ama ortası duruyor yani. Diğerleri yok.
Yok. Aa pembe. Pembe. Neredesin? Kuan. Abi Kuan.
Tamam.
Tamam diyor. Nerede?
Kuan şüpheli değil mi? Nah pink dedi.
Hayır.
Hı.
Hayır.
Nah pink mi demek lan? Pink ne?
Oğlum ne? Onlar da hayır. Ya da hiç.
Kimi seçeyim?
Ya pembeyi seç. Ay Rosa'yı seç.
Lan yanlışlıkla pembeye bastım.
Pembeye bastı can. Ha.
<laughs>
Ben buna bile taşıyorum.
Aa bizim <laughs> liderleri.
Yes!
Imposter çıktı. 2 tane kaldı.
İki tane mi?
Evet.
Biz çok az kişiyiz.
Korkuyorum Mad Boy.
Ama 6 dakika oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya yeşil ne oldu yine?
Beyazlarını kayboldu. Hı. Ama orta gitti amına.
Ne yazacağım ben amına?
Oğlum ben de bilmiyorum ne dedim. Ne anlamı.
En iyisi bu here.
Ha. Aynen.
Nerede?
Dersen şu an seni NPC sanarlar.
Aha.
Ama sen katil misin? Nasıl korkuyorum gibi neyse. Epic bana. Hamza kim?
Bana mı?
Yo.
Beyaza ver.
Peki. Ben vermiyorum.
Al.
Türkiye yazdım.
Türkçe.
Light. Gitti. Light'a görüşürüz Hamza.
Bye. Yeah.
Imposter. <laughs> Yeah.
Abi benim önümde kayboldu benim.
Bir tane kaldı, bir tane, bir tane.
Mor mu?
Hamza siyahlı. Ha, siyah sensin.
O benim.
<laughs> Bir anda bir. Ya cici kuş sen de bir sus.
Reaktör. Reaktör nerede? Okey.
Pembe. Yeşil.
Burada da kırmızı var. Ye. Ye.
Yes. Şimdi saklambaç oynayacağız. Değil mi Hamzacığım?
Yok. Ben bunu oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Bu sefer ben saklambaç oynayacağım ama arkadaşımsız.
Evet arkadaşlar.
Hadi neyse saklambaça geçelim. Kazandık. Evet arkadaşlar geldik. Hadi başlayın artık diyor yani. Hadi yani artık. Da. Allah'ım bir kere de katil ben olayım burada. Ebe ben olayım. Ben hiç ebe olmadım var ya. ART imposter seçtik abi.
<laughs>
Hadi bakalım. Bas. Bas anam bas. Bas anam bas.
Ne diyor lan?
Saklan. Vallahi saklan. Saklan. Ananın katil oradaymış. Bu arada arkadaşlar üstte süre var. Ananın. Üstte süre var. O süreyi bitirmeye çalışıyoruz da. Allah'ım. Ananı hemen. O katil yanından geçti öldürmedi. Yemin ederim.
Bana ne?
Anne.
Oğlum 13 dakika oldu, bir başlatmadın kimse ya.
Hadi.
Sular.
<laughs> Ama çocuğun yaptığı şeye bak. <laughs> Seviyor affetini. Biz burada öyle gez diye korkuyoruz.
Oğlum bir bilgisayardan oynuyordum.
Katil tam yanımda.
<laughs> Oğlum nasıl geçiyor? <laughs>
Geçiyor işte, idare ediyoruz da. Katil.
Ya ben geçmedim.
An. Ya korkuyorum ben.
Epik Allah.
Ananı ölmüş. Geliyor.
Ben oynuyorum. Atacak mı?
Allah'ım. 15 saniye kaldı, kazanıyor. Aa! Bu odaya gelmesin. Bu odaya gelmesin.
Ben de diyorum. Bir dakika daha geçecek.
Ananı.
Oğlum ya.
Ben durmuyorum ki hiçbir yerde. Tek ben mi kaldım?
Hayırda hayır veririz, hayıra gideceğiz. Saat 15 11 olur. Şimdi yemek yiyesi. Ne yapalım, gidersin. Gideceğimiz mi gitmez mi?
Ben videoyu bitirdim.
Yanımdan geçti. Arkadaşlar kazanacağız. Ama öleceğim. NPC gibi. Ananı. Hadi kazanıyoruz. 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 Kazandım. Ben kazandım. Yes.
Lan sen mi?
Evet.
Oh. <laughs>
<laughs> Kazandım. Neyse görüşürüz. Bay bay.